Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte A K N Pro kanalından yeni bir videodayız. Evet, e, Polywar'da yeni bir bölümdeyiz. Kaçıncı bölüm olduğunu hatırlamıyorum. Ama artık dört parmakla oynuyoruz, evet. Eskiden üç parmakla oynuyorduk. Şimdi dört parmağız kardeş. Geliştirdik kendimizi. Ee, yakın bir map'teyiz. Keleş mi kullansak M dörtle mi devam etsek? Keleş kullanalım. Hiç kimse yok. Dünyanın en güzel skin'i bu bu arada. Ya normalde kuru kafa sevmem ama bu skin'i bir ayrı derece seviyorum. Bir güzel. Aa, geldi geldi geldi, dur. Selamünaleyküm kardeşim. Arkana iyi baksan. Ne senin elinde ne var? Sırpas var. Pompik var. Dur dur dur, anlaşabiliriz, dur dur. Adam beni tüf tüf tabancasıyla öldürdü kardeşim. Telef kullansak biraz daha iyi olabilir. O ne? Biri geçti oradan böyle. Hop hop selam. Çıkar kafanı, çıkar kafanı. Ee, kim kör attı? Bak şöyle. Şunu da şöyle. Smoke muydu, sis miydi o? Smoke'muş. Yalnız tam yerine attım he. Tamam. Tamam. Ha dur, anlaşabiliriz, anlaşabiliriz. Tamam tamam. Ben yokum. Oo, beynime mermi sıyırdı. Hiçbir şey görünmüyor. Ben, ben şöyle çift teşekkürler, teşekkürler. Lan sen kimin arkadaşını öldürüyorsun diyecektim. On canımız kaldı arkadaşlar. Allah'a emanet. Kötü oynuyorum. Çok kötü oynuyorum. Ben gördüm halim ben. Tut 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 tut. Hadi hadi. Oo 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 selam. Selam. Güzel oynadım bak bu sefer. Haydi biri. Ne yapıyor lan bu burada? Ya kardeşim gerçekten çok güzel A F K kalmışız. Şunu ben alayım. Şunu da ben alayım. Teşekkürler, hepsini aldım. Oo selam. Aa, oğlum ben onu nasıl öldüremedim? Yat lan aşağı. Kendimi de öldürdüm, onu da öldürdüm. Çok iyi. Bak şunu şöyle. Şunu da şöyle olalım. Oo, birine vurduk bak. Kime vurduk? Birine vurmuşuz da vurduğumuz kesiden de asist yedik. Hop, onu ben, bu benim. Selamünaleyküm.
Hocam. Neredeyim lan ben, dur. Aa! Öleceğim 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 kardeşim, çok korkuyorum. Aa! Avradını kaç. Lan kaç kaç kaç. Tuşları karıştırdım, bir şey oldu. Dur kaç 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 topuk. Selamünaleyküm. Hop. Bıçağı çek, bıçağı çek, bıçak nerede? Ya. Abi bir şeyler oldu ama neyse. Bıçak. Ya bıçak yerine tabanca çektim. Ben bıçak çekip adamları bıçaklamak istiyorum. Plan geri tepti. Ha? O ne oldu? Ona ne oldu? Onu ben bir yere attım abi, selam. He. Hop. Hop. Şu anda biri doğup böyle kafamdan tek atacak diyecektim ki adam doğmadan şey oldu. Ah. Ah, kırk dokuz can kaldı. Ben de P doksan kullanacağım. elli mermisi var, ayı gibi silah. Ama biz hala M dört kullanıyoruz. Neden? Eski kafayız. O ne? Adamı göremedim ilk başta. İyi selam. Selam. Oğlum bu adama gıcık oldum he. İkidir ölüyorum bu adama. Ben onu üç kere öldürmüşüm, o beni iki kere öldürmüş. Yani ben onu daha çok öldürmüşüm ama ben hala en çok o adama gıcık oluyorum. Çünkü gerçekten o hiç vurmayan tüf tabancası, tabancasını güzel kullanıyor. Ben o tabancayı hiç kullanamam. Tabancayı size şöyle anlatayım arkadaşlar, bilmeniz varsa. Abi tabanca, bütün tabanca diyorum bak. Tüf tüf silah da biz ona taban, ben onu tabanca diyorum. İsmi de Akram iki yüz hatta. Kardeşim bütün şarjörünü adamın kafasına boşaltıyorum. Adam gerçekten bütün şarjörünü boşaltıyorum. Yani bütün mermiler adamın kafasına isabet etse bile adam anca ölüyor. Ya bunu mankende de denedim ben. Haydi haydi. Ee, buradan dört çekeriz kardeşim. Çünkü burada P doksan kullanmak biraz akıl. O ne? Ben bir kafa gördüm. Hocam bir kafa gördüm. Zengin kafa bu arada. Adamda yeni sezon skin'i var diyecektim. on altı level yeni sezon skin'i almış. Nasıl becermiş lan bunu on altı levelken? Oğlum adamdaki keleşe bak. Oyunun en pahalı keleşlerinden biri. Adam yeni sezon skin'i almış. Hop onu ben alamadım. Neyse. Ama adam hala çok kötü oynuyor. Abi ben demedim sana kötü oynuyorsun. Abi ben karıştırdım lan. Adama kötü oynuyor dediğim gibi öldüm ya. Bu nasıl bir şanstır ya? Var mı lan yiyen? Dur dur dur. İyi oynuyordu, ben daha iyi oynuyorum. Selam.
Hop. Aa! Dur. Abi ben odunların arkasına saklanmıştım da adam. Hile mi lan? Bir arkalamaya çalışacağız. Ne yapıyorsun lan burada? Ne? O nasıl ölmedi? Adamın beynini şarjörle donattım. Dur bakayım. Ha, şunu, şunu şöyle sallayayım. Şuraya bir smoke yakıştır ya. Bir gerekli ya. Patla bakayım sen. Oğlum yatırdım lan şimdi size. Aa, yanlış patlamış. Ne yapıyorsun lan burada? Fare. Tamam, intikam alındı, intikam alındı ve ben kaçarım. O adamı gördüm ben. Şuraya çıkabilir miyim? Şuraya çıkacağım da. Yok, işe yaramadı. Ha, eğil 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 ya. Aa, aa. Adam uzak map'te Nova kullanıyor. Bu nasıl iştir ya? Oğlum bekleyin lan. Böyle gireceğim size. Keleşle gireceğim. Arkadaşlar bize ne oldu? Biz niye böyleyiz? Oğlum siz kime artistlik yapıyorsunuz lan? Aa, selamünaleyküm abi. O eme... Adam minigunla. Adam taradı bizi. Adam minigun kullanıyor kardeşim. Konuşamadım orada korkudan var. Minigun diyecektim. Oldum böyle. Oğlum o minigun'ı sana şey yaparım da şimdi dur. Selamun aleyküm. Ben kaçsam iyi olacak. Ah! Nasıl ya? Adam, ben daha fazla vurdum. kırk can nedir ya? Bekle oğlum. Deccanlı olacağım lan. Geliyorum bekle. Şu smoke'u düzgünce bak. Her türlü duvara girdi. Dur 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 dur. Senin var ya ben. Bak şu an ah, konuşamıyorum. Dur nerede nerede? Oğlum senin ananı. Abi bu adam ölümsüz değilse ben de malım. Tek diyeceğim bu. Bu adam ölümsüz değilse ben de malım. Aç şunların hepsini. O ne? Selamun aleyküm. Zıpla zıpla. Zıpla biraz daha zıpla. Uçarsın belki. Oh. E, selamun aleyküm kardeşim. Kim? Hayatımı kurtarın. Teşekkürler. Ne? Ne? Ben, ben, ben. Ne oldu az önce göreniniz var mı? Bir şeyler oldu ama. Ben çok farklı farklı yerlere gittim. Gel lan buraya. Kazandık kolay win. S.
İlk defa sondan ikinci oluyorum. Gerçekten ilk defa sondan ikinci oluyorum. Şaka gibi ya. Kazıklandık var. Sondan ikinci. Biraz kötü oynamış olabilir ama bir. Bu kim? Online. Hadi inşallah güzel bir şey çıkar. Dur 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 dur, dur lan, gitme lan ileri lan, dur orada. Ne yapayım ben bunu? Para var mı? Para var, hem de kral para var. Ee, kasalara gel. Lan dur, yanlışa tıkladım. Market. Hmm, inventory, kasa. Bu mu? Bu evet. En sondakini çıkarabilirsem var ya. O kadar mükemmel olur ki bak şu Spas dolap. Abi ileri ileri durar mısın canım benim? Bu skinden bende bin tane var. Dur dur dur. Dur. Dur dur gitme. Durma. Ya durma ya. ya. An. Şu ileridekinde dur bari, o bende yok ya. Buşuk oldu biz. Son kez bir bomba imha modumuz. Yok, bomba imha değil de bir gun game gireriz. Haydi haydi. Yalnız o öbür şeyde ben nasıl sondan ikinci oldum onu bir beynim el ben yani konuşmayı unuttum. Normalde hep en fazla normalde en fazla üçüncü olmuştum. Sondan ikinci değişik. Abi gireceğim mi? Hadi otuz saniye oldu adam. Hadi dayı. otuz üç saniye oldu. Sonunda. Adamda e, yeni sezon skin'i vardı. Yani o adam gerçekten oyunu bilerek güzel, mükemmel bir şekilde oynayan bir adamdı. Adam o skin'i aldıysa oyunu bebek gibi oynuyordur demektir. Selamünaleyküm gariban gruba. Öl öl öl. O ne? O ne? What the hell? Ne? Bir anda kafadan tek yemek de Allah korusun. <laughs> Var mı ölmek isteyen derim, oradan biri geçti. Hop ben şöyle. Abi abi dur abi abi. Lan dur. Lan gel lan. Lan oğlum bak o kili sana yedirtirim. Adam kilimi çaldı. Ayıptır ya. Kalksın kardeşim. Kafası kopmuş.
Arkadaşlar şu an kafadan eşat diyebilirim çünkü en ortada dolaşıyorum. Selamünaleyküm, hiç kimse yok. Tamamdır, ben attım. Sen gel bakayım buraya, yok. Buradan bir mermi geldi. Ona lan adamı görmedim, oha. Oğlum adamı görmedim. Mavi mavi saklanmış oraya. Mavi araca mavi gitmiş. Gel lan buraya, intikam alacağım. Tabi. Dur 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 abim abim benim ana. Adamı bakışımla öldürürüm. Gerçekten ben bunu, bunu göremeyecek kadar körleşmişim. Ölür müsün? Ölür müsün? Öl artık. yirmi canı kalmış. Hop hop. Tamam. İyi, üstte kesin biri var, yokmuş. Hop. Hop sen gel buraya, gel gel gel. Gel. O orada birinin daha kafası çıkmış. Ne oluyor? Selamünaleyküm. Adamlar bize gezmeye bile yanıt vermiyor. Dur şu arkadan. O adam neredeydi? Ben o adamın yerini bulup öldüreceğim. Gıcık oldum bana. Gel lan buraya. Oğlum üstüne atlarım. Türk komandosuyum lan ben. Aa, aa, selam. Selam. Ee, kardeşim on canla nasıl adam öldürür? Ya an adam ısından ışınlanmış dayı. Oğlum adam yanımdaydı, oraya doğru T P atmış. Işınlanmış adam uçmuş ya. Oraya nasıl gitti ya? Oğlum var ya. Bu nasıl bir dürbün? Bu nasıl bir dürbün? O dürbünü bu oyuna... Aa, vurmayın beni, ben bir masumum. Hop salam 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 salam. Dur dur dur. Anlaşabiliriz, dur. Dur dur dur. Öldü mü öldük mü ölmedik. Tamam. Şunun kafasına atlayacağım. Ya intikam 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 intikam. Beni görmesin. Hop. Hop. Adam. Hocam anlamadım gitti ya. Zıplayıver çekirge. Oğlum götünde adam geziyor, ben seni kurtarmaya geliyorum. Sen bana nişan alıyorsun abi. Ne? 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 İ, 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 i. Hop hop. Pompalı yakından vurma silahı değil mi arkadaşlar? Ben mi yanlış anlıyorum? Pompalı niye yakından öldürmüyor adamı? On canım kaldı. Neymar. An. Şimdi bir şey değil. Nerede onun Neymar sızıntısı? Gel gel. Gel gel. Onun karaciğer ameliyatı yaparım lan sana. Gelmedi gelmedi gel. Ateş! Vurun! Oğlum yakmaya geldim lan sizi. Bir anda yükselişe, yükselişe geçtim. Kardeş. Tam dürbün açıp adamın kafadan vuracaktım. Hop hop.
İyi, çok açıktayız, çok açıkçayız. Ve biri bize göz dikmiş, o belli. Çünkü bir mermi kafamı sıyırdı. Soldan biri gelecek bak, bir şeyse. Boşuna hissetmiş. Ya oğlum kilimi çalma. Adam kilimi çaldı. Dur, dürbün aç orada. Ya. Bu dürbünü niye geç açıyor? Selamünaleyküm kardeşim. Adam yere çakıldı. Ölmek istemiyorum. Ölmeyeceğim. Selam. Dur dur dur. Dur seni görüyorum. Ne oluyor? Dur. Dur. Dur dur. Ya, yeter lan. Oğlum ver şunu. Ha, kaç. Bıçak çek, bıçak çek. Hayatımda yaşadığım en tuhaf an. Hocam bıçağı niye çekmiyor bu deli? Zır deli. Sıçtık. Evet sıçtık. Namımız sıçtık. Bıçakla atlayayım bunun üstüne. Aa, gel gel gel. Hiçbir kimse yokmuş. Selam gitme. Elimde bomba atar geldi. Çıkar lan o kafanı. Selam selam. Şuraya sallasam giderim hocam, gitmez. Gitmez. Bana biri vurdu. Ha? Abi adam yirmi bir kill almış. Ve şu an adam bıçak, adam sona gelmiş. Dur dur dur. Bıçakla kaçın. Kaçın. Vurma dur dur dur. Kaç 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 kaç. Onu ölürsem oyun bitebilir. Onu ölürsem oyun bitebilir. Oğlum gelme var ya, ağzına sıçarım seni. Gel gel gel. Kaç kaç kaç. Burada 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 bıçaklandım dur. Kaç kaç oğlum. Buradan birinin dişi öyle çıktı. Kaç. Bu mu vurdu beni gerçekten? Ben nasıl beşinci oldum? Bu nasıl şanstır ya? Kardeşim yürü git bu. Yani <laughs> anlamadım gitti. Hmm, dur. E E E He bunu diyor tam bana. Arkadaşlar bakın Glock'ta böyle bir skin var. Böyle mükemmel bir şey var. Ama ben bunu kullanıyorum. Neden? Bence bu daha <laughs> güzel. Çok daha güzel bence. Mesela bu da varmış. Bu güzelmiş. <laughs> Bu ne? Sakura ağacı. Purple bana ne lan? Oo. Oha güzelmiş. Hmm, on iki tane şeyimiz var. Bir markete uğruyor. Size bir şey göstereceğim. Bakın. Filtre. Ee, ha, o, o, o silahın ismi neydi lan?
Uf. Hocam, Deagle'ın kralı gerçekten. Ama bunu ölsem de alamam. <laughs> İmkansız onu almak var ya. Ee, bak o az önceki şey ee, ikinci oyunda o, adam vardı ya, o, o adam bunu kullanıyordu işte. Dur, bu değil, bu değil. Ben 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 kendi şeyimi arıyorum. Heh. En güzel skin bence bu. Baksanıza hareket ediyor. Bir de bunun şeyi de var. Hmm, nerede? Ben onun bir yerden tam hareket etmesini görmüştüm, bekle. Gel şuraya, gel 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 gel. Bakın arkadaşlar. Bak. Bak bak. Mükemmel değil mi ya abi? Bu nedir oğlum? Kodlarken üşenmediniz mi ya? Bak ben ben işe bunu alıyorum. Bu nedir? <laughs> Sıkıldım. Sıkıldım. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen. Yine son kez size şöyle bir şey göstereyim, bakın. Ee, kelebeği çektik. Kelebek. Vurdu. Ve gol.